Arkadaşlar sorumuz şu. Bir grup arkadaş üzerinde birer sayı yazan mavi renkli tişörtler var. Ee, bu arkadaşlar bunlardan birer tane giymiş ve doğa yürüyüşüne çıkmışlar. Yürüyüşün bir anında hepsi yan yana durup da aşağıdaki fotoğrafı çektirmişler. Tabii benim çizdiğim şekil e, bu. Normalde sorunun orijinalinde normal insan tipleri var. E, tişörtlerin üzerinde de bu numaralar yazıyor. üç X, on üç Y, doksan sekiz gibi. Biz bu numaraları bulabileceğiz tabii ki. Fotoğraftaki kişilerin tişört numaraları soldan sağa doğru eşit olarak artmaktadır. Yani e, ardışık olarak artıyor arkadaşlar. Artış miktarı aynı. Buna göre grup kaç kişidir? Şimdi birinci terimimiz üç, üçüncü terimimiz on üç. Bu nedir x değeri? Bunların ortasıdır. Ortasındaki sayıyı bulmak için ne yapıyoruz? üç ile on üç toplayıp ikiye bölüyoruz. Yani on altı bölü ikiden nedir? sekiz değeridir diyoruz. Peki x'i sekiz bulduk. Demek ki artış miktarımız beşmiş. üçten sekize beş artmış, sekizden on üçe beş artmış. on üçten de beş artar. Ne olur? on sekiz olur. Y'yi on sekiz buluruz gibi. Bu şekilde devam eder. Ama grup kaç kişidir derken aslında buradaki terim sayısını istemiyor mu bizden? O zaman son terimim doksan sekiz, ilk terimim de üç. Terim sayısını nasıl buluyordum arkadaşlar? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir formülü yazdım. Son terimim doksan sekiz, ilk terimim üç, artış miktarım beş artı bir diyorum. Yani doksan sekiz eksi üç doksan beştir. doksan beşi beşe bölersem on kaç bulurum? dokuz, on dokuz bulurum. bir eklersem de yirmiyi bulurum. Burada yirmi tane vatandaş varmış. Peki diğer bir sorumuz arkadaşlar. Bunlar bu arada yeni nesil sorular ama zor değil. Lütfen bu tip sorulardan korkmayın. Ee, sorunun görünüşü uzun olabilir, zor görünüyor olabilir ama içine girdiğiniz zaman, okuduğunuz zaman kolay olduğunu görürsünüz. Yeter ki iyi anlayın. Mesela bu soruda diyor ki böyle bir şekilde sembolize etmiş soruyu. A'dan B'ye kadar olan tam sayıların toplamı X olarak gösterilmiş ortada. O halde beşten on sekize kadar olan sayıların toplamları M'dir.
beş, altı, yedi, sekiz diye devam eder. on sekize kadar. Değil mi? Bunu da bulalım. on sekize kadar birden başlasaydı on sekiz çarpı on dokuz bölü iki derdik. E dörde kadar olan toplam yok. O da dört çarpı beş bölü ikidir. on sekizde iki gider dokuz. dokuz çarpı on dokuzdan yüz yetmiş bir. dört çarpı beş bölü ikiden de on, yani yüz altmış bir buluruz M sayısını. N sayısı da yediden yirmi bire kadar olan sayıların toplamlarıdır. Yani yedi, sekiz, dokuz, on diye devam eder yirmi bire kadar. birden yirmi bire kadar gitseydi yirmi bir çarpı yirmi iki bölü iki derdik. E, altıya kadar olan toplam yok. altı çarpı yedi bölü ikiyi çıkartıyoruz o halde. yirmi ikiyi ikiye böldüm. on bir, on bir çarpı yirmi birden iki yüz otuz bir. altı çarpı yedi bölü ikiden yirmi bir geldi. Yani iki yüz on bulduk N sayısını. Benden istenen de N eksi M. Yani iki yüz on eksi yüz altmış bir isteniyor. Ne çıkıyor bakalım? kırk dokuz çıkıyor arkadaşlar. Evet.
İşlem hatası yapmamışızdır. İnşallah yaptıysak affola. Diğer soruya geçiyoruz. En kenarlı çokgen içinde yazılan sayı x olmak üzere. Bize belli bir, e, bir kural verilmiş arkadaşlar. Diyor ki çokgen en kenarlı. O zaman çokgenin içerisinde yazan sayı x ise x'ten başlıyormuşuz içinde yazan sayıdan. Sonra ardışık olarak devam edip çokgenin kenar sayısı kadar arttırarak bakın x artı n orada duruyormuşuz. Mesela altı yazıyor içinde beşgenin. altıdan başlıyorum ama beşgen olduğu için <clears throat> altının beş fazlasına kadar gidiyorum. Yani on bire kadar gidiyorum. O halde m artı birden başlıyorum. Sonra bir arttırıyorum. M artı iki. iki arttırıyorum. E, M artı üç. Bu şekilde devam ediyor. Peki kaça kadar gitmesi lazım? Bu bir dörtgen. O zaman beş fazlasına kadar gitmesi lazım değil mi? M artı beşe kadar gitmesi lazım. Yani burada beş tane sayı olması lazım dörtgen olduğu için. Burada nasıl ki beşgen ama altı tane sayı var. Bu bir dörtgen. O yüzden burada beş tane sayı olacak. Yani m artı üç, m artı dört, m artı beş diye yazabiliriz. Peki m var üçgenin içerisinde, yani m'den başlatacağım toplamı. Sonra bunu ne yapacağız? M'in bir fazlası üçgen olduğu için dört tane sayı olması lazım. M artı bir, m artı iki, m artı üç diyeceğim. Sonucumuz yirmi üçe eşitmiş arkadaşlar. Buradan eksiği dağıttığımız zaman m artı birler gider. M artı ikiler gider. M artı üçler gider. E, m artı dört ile m artı beşin bir tanesinin m'i gider. M artı dokuz kalır. M artı dokuz yirmi üçe eşitse m sayısı neye eşittir? on dörde eşittir diyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi size bir soru tipinden bahsedeceğim. Sayıların, bazı sayıların bize toplamları veriliyor. Daha sonra en büyüğü en çok kaçtır ya da en küçüğü en az kaçtır ya da en büyüğü en az kaçtır ya da en küçüğü en çok kaçtır tarzı sorularla karşılaşabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şeyler şunlar: sayının kaç basamaklı olduğu, rakamlarının farklı olup olmadığı, sayıların birbirinden farklı olup olmadığı ya da sayıların rakamlarının sıfırdan farklı olup olmadığı gibi şeylere dikkat edeceksiniz. En iyisi siz altını çizin bu cümlelerin. Rakamları farklı, iki basamaklı ve birbirinden farklı üç tane doğal sayı yazacağız. Bakın iki basamaklı kaç tane? üç tane. Bunları topladığımızda kaç yapıyormuş? elli. Benden istenen en büyüğü. Bunun en büyüğü olabilmesi, en büyük olabilmesi için diğer iki sayının ne olması gerekiyor? En küçük, değil mi? En küçük iki basamaklı doğal sayımız nedir peki? on. Diğerini de on alabilir miyim? Hayır, çünkü farklı doğal sayılar. O zaman on bir de alamıyorum çünkü rakamları farklı deniliyor. O halde on iki alabilirim. on ile on ikiyi topladığımda yirmi iki, elliden yirmi ikiyi çıkarttığımda yirmi sekiz buluyorum. En büyük sayımı. En büyüğü en çok yirmi sekizmiş. Bakın en büyüğü en çok ya da en küçüğü en az sorduğunda demek ki bu mantıkla hareket edeceğiz. Bu, bakın diğer soruda dört tane farklı sayımız var ve her biri üç basamaklı. dört tane sayı, her biri üç basamaklı, sayılar birbirinden farklı, rakamları da birbirinden farklı aynı şekilde ve bunların toplamları üç bin yüz yapacakmış arkadaşlar. Peki en küçüğü isteniyor. Ben bunu en küçük seçersem diğerleri ne olmalı otomatik olarak? En büyük olmalı değil mi? Peki en büyük üç basamaklı sayım nedir arkadaşlar? En büyük üç basamaklı sayım nedir? dokuz yüz doksan dokuz. Ama rakamları birbirinden farklı dediği için ne alacağım ben bunu? dokuz yüz seksen yedi. Artık dokuz yüz doksanlarda bir şey seçemem. Ee, diğer sayım en büyük ne olacak? dokuz yüz seksen yedi alamam çünkü farklı sayılar. dokuz yüz seksen altı. Diğer sayım da dokuz yüz seksen beş olacak arkadaşlar. Bunları topladığımızda ne yapar? Hemen topluyorum. Ee, dokuz yüz seksen altı ortadaki sayı. üç ile çarparsam bunların toplamını bulmuş olurum değil mi? Hemen pratik olarak bunu üç ile çarpıyoruz.
Evet, işlem hatası yapmadıysak bu üç kere altı on sekiz, üç kere sekiz yirmi dört, yirmi beş, üç kere dokuz yirmi yedi, yirmi dokuz. Evet, üç bin yüzden iki bin dokuz yüz elli sekiz çıkartacakmışız ve en küçük sayımızı bulacakmışız. Bulalım. iki, dört, bir, ne oldu? yüz kırk iki. Kontrol edin, rakamları birbirinden farklı mı? Evet. Demek ki en küçük sayım yüz kırk ikiymiş diyorum. Diğer sorum yine en büyüğü en fazla, yani en büyüğü en çok kaçtır sorusu. Yine aynı mantıkla hareket ediyorum. İki basamaklı, rakamları birbirinden farklı dört tane sayım var. Toplamları yüz bir yapacakmış. Bunun en büyük olduğunu kabul edersem diğerlerine en küçük demem lazım ve sayı vermem lazım. Peki en küçük iki basamaklı doğal sayı on. Diğerine on bir diyemiyorum çünkü rakamları farklı olacak, sayılar da farklı. Sayıların farklı olduğu söylenmezse hepsine on, on, on dersiniz değil mi? Üçüne de on dersiniz, yüz birden otuz çıkartırsınız. Ama farklı dendiği için on birde alamadığım için on iki, bunu da on üç alırız diyoruz. on üç, on iki daha yirmi beş, on daha otuz beş. otuz beş çıkartırsam yüz birden ne kalır? altmış altı kalır. Şimdi burada dikkat. Şıklarda altmış altı varsa ve siz de işaretlediyseniz e, tuzağa düştünüz demektir. Sazanlık yapmıyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız bu tuzağa düşmemek için? Öncelikle şıklarda rakamları aynı olan bir şık varsa onun direkt üstünü çizin. Eleyin ki tuzağa düşmemiş olun. E, altmış altı bulsanız bile aa ben bunu elemişim dersin, işaretlemezsin. Peki ne yapacağım şimdi? Bu sayılardan bir tanesini değiştireceğim. Mesela on üç yerine ne yapalım? on dört yapalım. on üçü silelim. Bunu on dört yapalım. Bu otuz beş ne olur otomatikman? otuz altı olur değil mi? altmış altı ne olur? altmış beşe düşer. altmış beşin de rakamları far-, farklı olduğuna göre bir sıkıntı yok demektir. İki basamaklı üç farklı doğal sayının toplamı iki yüz otuz iki ise bu sayıların en büyüğü en az kaçtır? Şimdi diğer bir soru çeşidine geçtik. En büyüğü en az ya da en küçüğü en çok dendiği zaman sayıları birbirine yakın düşüneceğim ki büyüğün az değerini bulayım ya da küçüğün çok değerini bulayım. Sayılar birbirine ne zaman yakın oluyordu? Eşit olduğunda. Eşit olduğu zaman, en eşit olduğu zaman nedir peki? Sayıların hepsi birbiriyle aynıysa. iki yüz otuz ikiyi üç tane sayı olduğu için üçe bölersem ortadaki sayıyı bulmuş olurum. Aynı ardışık sayılardaki gibi. Ya da sayıların hepsini birbiriyle aynı bulmuş olurum.
Evet arkadaşlar, şimdi başka bir soru tipine geçiyoruz. Ee, bize bazı sayıların kaç basamaklı olduğu verilir, rakamları birbirinden farklı mıdır değil midir, sayılar birbirinden farklı mı değil mi? Ee, ve en sonunda bu sayıların içerisinden en büyük olanın en çok değeri ya da en küçük olanın en az değeri ya da en büyüğün en az değeri ya da en küçüğün en fazla değeri sorulabilir. Burada dikkat etmemiz gereken şeyler, rakamları farklı. Bakın hemen altını çizin. Kaç basamaklı olduğuna dikkat edin. Sayıların birbirinden farklı olup olmadığına dikkat edin. Daha sonra ne yapıyoruz? Diyoruz ki en büyüğü en çok derse ya da en küçüğü en az diye sorulursa sayı vererek ilerleyeceğiz. Çünkü iki basamaklı birbirinden farklı üç tane doğal sayımız var. Bakın bunları topladığımız zaman elli yapıyormuş toplamımız. Bu sayıların en büyüğünü yukarıdaki seçersem bunların ne olması lazım? En küçük. Peki en küçük iki basamaklı sayımız nedir? on değil mi? Şimdi bunu on alırsam diğerini de on alamam. Neden? Birbirinden farklı sayılar. Birini on alırsam diğerini on birde alamıyorum. Çünkü rakamları farklı olmalıymış. Birini on alırken o zaman diğerini on ve on bir alamayacağımdan dolayı on iki alıyorum. on iki ile onu toplarsam yirmi iki, elliden de yirmi ikiyi çıkartırsam yukarıdaki en büyük iki basamaklı sayıyı bulmuş olurum. O da yirmi sekiz eder diyoruz. Sonuçta çıkan sayının sonucuna bakın, rakamları birbirinden farklı mı değil mi diye e, aynı çıkarsa direkt e, verdiğiniz sayıları değiştirmek zorundasınız. Birazdan onunla da ilgili bir örnek yapacağız. Rakamları birbirinden farklı üç basamaklı dört tane farklı doğal sayımız var. üç basamaklı dört tane doğal sayı. Bunları topladığımızda üç bin yüz yapacakmış arkadaşlar. üç basamaklıydı. Şöyle üç bin yüz yapıyoruz. Peki bizden ne isteniyor? Ee, en küçüğü en az. Bunu en küçük seçtiğimde diğerlerinin en büyük olması lazım. Peki en büyük üç basamaklı doğal sayım dokuz yüz doksan dokuz. Fakat rakamları birbirinden farklı dendiği için dokuz yüz doksan dokuz alamıyorum. dokuz yüz seksen yedi alabiliyorum. Sayılar birbirinden farklı mı diye kontrol ediyorum. Evet, farklı. O zaman diğerini dokuz yüz seksen yedi alamam. dokuz yüz seksen altı, diğerinde dokuz yüz seksen beş alırım. Bakın dokuz yüz seksen beş, dokuz yüz seksen altı, dokuz yüz seksen yedi. Bunları toplayacağız ve çıkan sonucu üç bin yüzden çıkarttığımızda en küçük sayımızı bulmuş olacağız. Bunları toplarken de çok uzun uzadıya da toplamayın. Sonuçta bunlar ardışık sayılar, toplarken ne yapıyorduk? Ortadaki say-, sayı çarpı terim sayısı. Ortada dokuz yüz seksen altı var. Bunu üç sayı olduğu için üç ile çarparsam zaten toplamını bulmuş olurum. üç bin yüzden bunların toplamını çıkartacağız. Nedir? Hemen çarpalım. on sekiz, yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz, iki bin dokuz yüz elli sekiz yapıyormuş. üç bin yüzden de bunu çıkartırsak nedir? yüz kırk ikiymiş en küçük sayımız. Rakamları birbirinden farklı kontrol ettik. Sıkıntı yok. Üçüncü sorumuza geçelim. İki basamaklı rakamları farklı dört tane farklı doğal sayımız var. İki basamaklı dört tane doğal sayı. Toplandığında yüz bir edecek. Yine en büyüğün en çok değeri isteniyor. Bunu en büyük seçiyorum. O zaman diğerleri diyorum ki en küçük olmalı. En küçük iki basamaklı doğal sayım on. Rakamları da birbirinden farklı. Diğerini on alamıyorum sayılarda farklı olduğundan. on bir alamıyorum. on iki alıyorum. Diğerini de on üç alıyorum. on üç, on iki, on topladığımız zaman ne yapar? otuz beş değil mi? yüz birden otuz beş çıkartırsam altmış altı kalır arkadaşlar. Şimdi altmış altıyı buldunuz. altmış altının rakamları aynı. Bu yüzden altmış altı da şıklarda mutlaka verilir sizi tuzağa düşürmek için. Lütfen bu tuzağa düşmeyelim. altmış altıyı bulduğunuzda bu olmaz diyeceksiniz ve işaretlemeyeceksiniz. Hatta e, en baştan bu tuzağa hiç düşmemek için, kendinizi garantiye almak için şunu yapabilirsiniz. Şıklarda önce soruyu hiç çözmeye başlamadan önce şıklarda altmış altı gibi bir sayı gördün. Yani rakamları aynı olan bir sayı gördün. Direkt üstünü çiz ki bunu bulduğunda aa ben bunu çizmişim, e, o zaman e, demek ki bir şey var bunda deyip verdiğin sayıları değiştireceksin. on üçü ne yapıyorum? Değiştiriyorum. Bir yükseltiyorum. on dört yapıyorum. Sildim. on dört yaptım. O zaman toplamımda bir arttı. otuz beş iken otuz altıya yükseldi. Sonucumda bir eksildi. altmış altı ne oldu? altmış beşe düştü. Diğer sorumuzda bu sefer arkadaşlar en büyüğün en az değeri isteniyor. Yani e, demin bakın en büyüğü en çok diyorduk. Şimdi en büyüğü en az diyoruz. Bu tip sorularda sayıları birbirine olabildiğince yakın düşünmemiz lazım. Eğer sayılar birbirinden farklı değilse aynı da düşünebilirsiniz ama farklı deniliyorsa o zaman sayıları e, ardışık ya da işte olabildiğince yakın e, düşünmek zorundayız. Peki iki basamaklı sayılarmış bunlar. üç tane farklı doğal sayımız var. Eğer bu sayıların hepsi birbirinin aynısı olsaydı iki yüz otuz iki zaten toplamın sonucu. Kaç tane sayım var? Bakın üç tane. O zaman iki yüz otuz ikiyi ne yapıyorum? üçe bölerek her birine kaç düştüğünü bulmuş oluyorum. O da ne yapar?
Bakın yetmiş yedi. Yani sayılar aynı olsaydı yetmiş yedi, yetmiş yedi, yetmiş yedi olacaktı değil mi? üç tane sayımız. Ama bakın burada ne var? Bir artan. Bu bir artanını da buradaki sayılara paylaştırmak zorundayım. O zaman yetmiş yediyi ne yapıyorum? Bir tanesini paylaştırıp yetmiş sekiz yapıyorum. Daha sonra birbirinin aynısı olan iki tane sayı olduğundan bunları da değiştirmek zorundayız değil mi? Hatta kalanı en sonunda dağıtabilirsiniz. Mesela böyle kalsın bu şekilde. Ee, önce sayıları değiştirelim değil mi? Nasıl bunları farklı yaparım birbirinden? Birini bir düşürüp diğerini bir yükselterek. Genelde ortadakini sabit bırakın. Kenarlardakini düşürüp yükseltin. Mesela bunu bir yükseltsem yetmiş sekiz, yetmiş yedi kalsın. Bunu da bir düşürürsem ne olur? yetmiş altı, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekizi toplarsanız iki yüz otuz bir yapar. Buradaki bir artanını da bir tanesine verirsem ne olur? E, iki yüz otuz iki yapmış olurum toplamı. O zaman bunu da tabii ki bunlara veremezsiniz. Verirseniz birbirinin aynısı elde edersiniz. Büyük olana verirsiniz. Yani yetmiş sekize bir eklerseniz ne olur burası? yetmiş dokuz, yetmiş dokuz, yetmiş yedi, yetmiş altı bulursunuz. O halde en büyüğün en az değeri neymiş bakın? yetmiş dokuzmuş deriz. Rakamları birbirinden farklı denmediği için yetmiş yediyi e, almanızın bir sakıncası yok. Eğer öyle bir şey olsaydı ne yapacaktık? Tekrar bunu değiştirmek için düşürecektik, yükseltecektik diyoruz. Peki diğer sorumuz iki basamaklı dört farklı doğal sayımız var. Toplamları iki yüz altmış iki. Bu sayıların en küçüğü en çok kaçtır? İki basamaklı olacak dört tane sayımız. Bakın burada en küçüğünün en çok değeri soruluyor. Aynı buradaki gibi en büyüğün en az, en küçüğün en çok. Demek ki yine sayıları birbirine yakın düşüneceğiz. dört tane sayımız var. Birbirinin aynısı olsalardı bu sayılar iki yüz altmış ikiyi ne yapardık? dörde bölerdik. Bakalım her birine kaç düşüyormuş. Bu sefer ne arttı arkadaşlar? Bakın iki arttı. altmış beş çıktı sayımız. O halde birbirinin aynısı olsaydı hepsi altmış beş, altmış beş, altmış beş, altmış beş olacaktı. Peki bu sayılar birbirinden farklı mı? Evet. Rakamlar birbirinden farklı değil. Kalanı en son dağıtalım. Şimdi bir düşürüp yükseltelim. Mesela şuradaki sayımızı altmış beşi bir düşürürsem altmış dört, bunu bir yükseltirsem altmış altı. O halde buradaki altmış beşi iki düşürürüm altmış üç, bu altmış beşi iki yükseltirim altmış yedi olur. Peki buradaki iki kalanını şimdi nasıl dağıtabiliriz? Mesela kalanın bir tanesini buradaki altmış dörde verip, bakın kalanın bir tanesini altmış dörde verip altmış beş yaparım.
Diğer kalanı da şu ikiden diğer kalanı da altmış üçe verirsem ne olur? Burayı altmış dört yapmış olurum değil mi? altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi toplandığında iki yüz altmış iki yapıyormuş. Bizden ne isteniyor? En küçüğün en çok değeri. En küçüğün en çok değerini bakın ne bulduk? altmış dört bulduk diyoruz. Peki son sorumuzda birden altmış üçe kadar olan tek sayılardan birbirinden farklı herhangi ikisi seçilip toplandığında üçün katı olan kaç farklı sayı oluşturulabilir diyoruz. birden altmış üçe kadar olan tek sayıları bir düşünelim. Kısaca bazılarını yazayım. bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir diye devam ediyor. En son altmış üçe kadar dediği için altmış üçe dahil ediyorum. altmış üçe kadar gitti. Peki hatta altmış üçten öncesini de yazayım. Ee, elli dokuz, altmış bir ve altmış üç diye devam etti. Burada hangi en küçük, hangi iki sayıyı seçtiğimde üçün katı olan bir sayı oluşturabilirim? Bakın bir tanesini bir seçeyim. Diğerini de üç seçemem. dört olur çünkü toplamı üçün katı yapmak zorundaydı. Diğerini de beş seçersem bir ile beşin toplamından altıyı buluyorum değil mi? O halde en küçük toplamımız altı ediyormuş. Peki diğeri ne yapar arkadaşlar? Bir tanesini üç seçtiğinizde mesela ya da yine bir seçebilirsiniz bir tanesini, fark etmez. Birini üç seçsem, diğerini dokuz seçsem yine on iki yaptı bakın, bu da üçün katı olan bir sayıdır. on ikiden daha küçük bir şey zaten bulamıyoruz değil mi iki sayı seçtiğimizde? Yani bakın mesela beş ile yediyi seçtiğinizde de on iki yapıyor. Daha küçük bir şey bulamıyorsunuz. dokuz bulamıyorsunuz mesela. Herhangi ikisini alabilirsiniz. beş, yedi diyelim hadi. on iki olsun. Bundan sonrası ne olacak? on sekiz olacak. Nasıl on sekiz olur? Mesela dokuz ile pardon yedi ile on birin toplamından da on sekiz elde edersiniz. Demek ki bu sayıların toplamı altışar altışar gidiyormuş bakın. altı altı artarak gidiyormuş. Peki en çok ne olur? En yüksek. Ee, üçün katı olacak şekilde. Mesela altmış bir altmış üç seçtiğinizde oluyor mu? Bir kontrol edin. yüz yirmi dört. yüz yirmi dört üçün katı değil. Olmuyormuş. Bunu sildik o zaman. Peki elli dokuz ile altmış üç seçtiğimizde oluyor mu? Bir kontrol edelim. Ne yaptı? yüz yirmi iki. yüz yirmi iki oldu mu üçün katı? Olmadı. Bunu da sildim. elli dokuz ile altmış bir oluyor mu toplayalım? yüz yirmi. Bakın oldu değil mi? elli dokuz ile altmış birin toplamı yüz yirmi yaptı. O da üçün katı olan bir sayıdır.
En yüksekte yüz yirmiyi bulmuşuz. O halde ne yapıyoruz? altıdan yüz yirmiye kadar altışar altışar artan kaç tane sayı var onu kontrol ediyoruz. Bu da nedir? Ardışık sayılarda terim sayısından bulunur. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı birdir diyoruz. Yani sonucumuz ne çıkıyor buradan arkadaşlar? yirmi çıkıyor diyoruz ve asal sayılara geçiyoruz.